Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden on iki Eylül Salı. Dün akşam izinliydim. İşe çağırdılar gerçi, ben de gitmek istemedim. Dedim çok yorgunum. Biz de sabah uyandık. Dün akşam uyudum. Nasıl uyuduysam uyudum bir şekilde. Kahvaltıya geldik. Burada bizim bu uh, Brooklyn'de Emmons Avenue sokağı var. Hemen onun üzerinde de opera. Böyle opera e, lokantası var. Böyle güzel gelip kahvaltı yapabiliyorsunuz. Kahvaltı tabağı aldık şöyle. Biraz e, patates kızartması aldık. Şöyle göstereyim. French toast aldık. Bir de menemen geldi. Şöyle menemen aldık. Fiyatlarını bilmiyorum. Daha şey gelmedi, fatura gelmedi ama kahvaltı tabağı böyle ne bileyim yedi sekiz çeşit peynir, zeytin, bal, kaymak, bir de reçel geliyor. Yanında bir de şöyle çay geliyor. Şöyle bir termozda. Herhalde sekiz ya on bardaklık, şöyle on bardaklık çay geliyor. Ee, burası uzun zamandan beri açık. Her zaman e, her zaman gelmiyoruz. Arada sırada geliyoruz. Neyse. Ee, geldik. Güzel bir kahvaltı dışarıda yapalım dedik. Yani öyle her zaman evde olmuyor. Arada sırada dışarı çıkmak lazım. Bize geldik. Fatura gelince faturayı da ekleyeceğim videoya da. Video yapmaya devam ediyoruz. Umarım beğenerek seyrediyorsunuzdur. Bugün bir şeylerden konuşayım diyordum ya. Uzun zamandır konuşmak istediğim bir şey vardı. Şimdi biliyorsunuz Amerika'ya bir sürü insan geliyor. Dünyanın her yerinden geliyor. Yani şimdi herkesi tanımıyoruz. Herkesin durumunu bilmiyoruz ama Türkiye'den gelen insanlarımız geliyorlar buraya. Mesela ne bileyim birisi eşini bırakıyor. Ee, onun dışında eşini bırakmış oluyor. Ne bileyim birisi ailesini bırakmış oluyor. Evli Türkiye'de birkaç çocuğu var falan filan, geliyorlar buraya, çalışıyorlar. Tamam anlıyorum, durum kötü, durumu düzeltmek için geliyorlar, ailesi için geliyor. Fakat burada şöyle bir sorun görüyorum devamlı. Mesela çocuklar babasız büyüyor birincisi. Ee, eş kocasız kalıyor belli bir süre. Ee, hadi buna da bir şey demiyorum ama benim gördüğüm en kötü şey kardeşim. Şimdi sen eşini, çocuklarını bırakıyorsun, bu ülkeye geliyorsun, çalışıyorsun ekmek parası için. Para göndereceksin Türkiye'ye. Çocukların daha iyi bir eğitim alsın diye ya da başka bir şey için. Ya da ev alacaksındır ya da iş yeri açacaksındır. Hadi tamam bunlar güzel de kardeşim sen buraya geldin.
Ya bundan yıllar yıllar önce, kaç senedir bu benim aklımda. Belki yirmi beş sene önce falan. Bir gün birisiyle çalışmıyordum da beraber, ya tanıdığım birisiydi. Bana şöyle bir şey söyledi. Ya işte biliyorsun ben buradayım, işte eşim çocuklar falan hepsi Türkiye'de. Ya biliyorsun erkeğin ihtiyaçları oluyor falan filan. Ne tür ihtiyaçları dedim abi. Çamaşır yıkama mı bilmem nedir falan filan. Hayır ya dedi, işte kadınsal ihtiyaçlar. Ne demek istiyorsun abi dedim. Ya işte biliyorsun işte bir kadınla yatmak falan işte ne bileyim cinsi, cinsi ihtiyaçlar dedi. Ee, sence sorun olur mu? Ne açımdan dedim. Ya dedim benim için bir sorun yok dedim. Evli olan sensin. Bunu eşine sorman lazım. Bana sormana gerek yok. Ya işte yaparsam işte şöyle bir şey olursa zina olur mu? Biliyorsun benim ihtiyaçlarım var. Abi dedim sen tamam erke- erkeğin ihtiyacı var dedim. Sen buradasın, yalnızsın, eşin yok falan filan. Böyle bir ihtiyacım var. Tamam yap. Bir şey demiyorum. Ama sana şunu da söyleyeyim dedim. Eşinin de ihtiyaçları var. Eşin de yapma. Sen yapıyorsan eşinin de yapmaya hakkı var dedim. Olur mu öyle şey ya? Olur mu öyle şey diyor. Eşim yapamaz diyor. E sen yapıyorsun.
Sakın bir daha yapma sakın.
Senin bir hakkın varsa eşinin de hakkı var. Kusura bakmasın. Beni buradan insanlar dinliyor falan filan. Dinliyorlar beni. Ya burada bir de yani lafı kesiyorum da kusura bakmayın. Ee, ne zaman buraya gelsek abi. Ya tabağımı şöyle görüyor. Kaldırmaya çalışıyor. Şunu şöyle görüyor, kaldırmaya çalışıyor. Kaldırıcı, ben sana kaldır demedikçe kaldırma. Taba, masamı boşalttı, her şeyi aldı. Belki ben boş tabak istiyorum ya şeyimde, masamda. Neyse yani senin erkeğin hakkı varsa gidip başkasıyla yatmaya. Çünkü sen karından uzaktasın, başka bir ülkedesin, altı yedi aydır birisiyle beraber olmadın. E senin kadın da, senin karın da Türkiye'de altı yedi aydır kimseyle beraber olmadı. Seni bekliyor. Eğer sen yapıyorsan ya da her, her iki taraf için de geçerli. Yani sadece burada erkekleri kötülemiyorum ama kadınlar da aynı şekilde. Kardeşim, kadınını beklemiyorsan ya da erkeğini beklemiyorsan niye evlendin? Niye evliliğe zarar veriyorsun ki? E, hadi bıraktın aileni, hadi bilmem ne yaptın. Ama kardeşim hiç olmazsa e, başka şeyleri de bırak. Yani başka kadınların peşinden gitme, benim ihtiyacım var deme, şu var deme, bu var deme. Deme abi. Lütfen deme. Yani ben beni buradan Amerika'dan izleyenler olacak. Belki bana kızacaklar ama bana bence çok hak verecek olan insan da olacak. Yapma kardeşim. Gerçekten yapma. Ee, yani ihtiyaçların olabilir. İhtiyaçlarını başka şekilde gider kardeşim. Git ne bileyim e, Müslümansan git camide namaz kıl. Ee, Yahudiysen git sinagogda dua et. Ee, Hristiyansan e, git bir şekilde imanını yerine getir kardeşim. Ya da hiç dinsiz senden abi etik kurallarını uygula. Yani etik kuralları bütün herkeste olması lazım. Ben öyle düşünüyorum. Ee, ben buna inanıyorum kardeşim. Tamam, ben doğru düzgün bir insan değilim ama ben doğru düzgün olmaya çalışıyorum. Çay da dolduralım bu arada. Çayımız da bitmek üzere gerçi ama başka çay alır mıyız bilmiyorum ama beni çok uzun zamandır rahatsız eden bu sorunlar vardı. Gerçekten uzun zamandır rahatsız ediyor. Konuşmak istiyorum da bazen de konuştuğum zaman insanlar beni ters anlıyor, yanlış anlıyor. Abi sen niye böyle konuştun? Niye böyle şeyler söylüyorsun? Sana ne? Hayır, bana ne değil abi. Yani kusura bakmasın. Bana ne değil. Ben söylemeyeceğim, o söylemeyecek, öbürü söylemeyecek, bu söylemeyecek, şu söylemeyecek. Ne oldu? Herkes abi böyle e, saçma sapan bir olaylar içine girmiş oluyor. Evet, Amerika'dan beni dinleyen insanlar olacak. Yalnız başında, belki eşi, çocukları Türkiye'de. Emin olun birçok insan var böyle. Bu şekilde yaşayan. Beni şimdi dinleyecekler, belki beni tanıyanlar olacak. Diyecek ki ulan nereden biliyordu benim eşim Türkiye'de, benim çocuklarım Türkiye'de, bana mı söyledi bunu? Hayır, sadece sana söylemiyorum, herkese genel bir şekilde söylüyorum abi. Ee, kendi, yani biraz şey olalım ya. Evet, fazla konuştum galiba. İnsanları da rahatsız etmek istemiyorum. Şimdi buradayız, şeydeyiz, operadayız. Bu içeriği de biraz çekerim sizin için. Gerçekten çok güzel, nezih bir e, yer. Şöyle dışarıyı da çekeyim sizin için. Şurası yan bahçe. Burada dışarıda oturmak istiyorsanız üstü açılıyor, üstü kapanıyor. Yani biz içeride oturduk. Ee, dışarısı biraz böyle şey bunaltıcı bir hava var, nemli. O yüzden klimalı yere geldik, oturduk. Evet, çayımızı içelim, önümüzdekileri bitirelim. Yavaş yavaş gideceğiz. Tamam, içeriği de çekerim. Ondan sonra veda ederiz. Faturayı ödedik, çıktık. Şimdi de biraz dolaşacağız. Arabamız burada park edili. Bunların kendi garajları var. Ee, genelde bazen yer olmuyor ama işte bazen yer oluyor. Şimdi biz erken geldiğimiz için bugün yer var. Burada böyle yanda binalar. Görüyorsunuz balkonlu falan. İnsanlar balkonlarda pek oturmuyor burada. Ve balkon yapmışlar. Genelde Ruslar. Hep böyle balkonlu binalar yapıyorlar. Balkonda pek oturduklarını görmüyorsunuz açıkçası. Oturanlar var mı? Var tabii ki ama fazla yok. Evet, biraz dolaşacağız. Ondan sonra arabaya binip evimize gideceğiz.